Herkese merhabalar. Ben Karabük Üniversitesi Safranbolu Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü Araştırma Görevlisi Özkan SÜZER.
Merhabalar. Ben de Hilton Garden Inn Safranbolu Mutfak Şefi Osman Mahir BALIKÇI.
Uygulamalı Türk Mutfağı kitabı kapsamında Osman Mahir Balıkçı Şefimle beraber bizler Türk Mutfağında dolmalar kısmını kaleme aldık. Bu kısım kapsamında 5 adet dolma tarifi sizlerle paylaşacağız. Bu videoda paylaşacağımız dolma tarifinin adı soğan dolması. İlk olarak soğan dolmasının malzemelerini tanıtıp arkasından yemeğimizi pişirmeye başlayacağız. Kullanılan malzemeler: soğan, taze nane, yeni bahar, ince kıyılmış soğan içi için, pirinç, maydanoz, tuz, taze çekilmiş karabiber, sirke, bal, tarçın, nar ekşisi, limon suyu, zencefil şekerlemesi, süzme yoğurt, biber salçası ve zeytinyağından oluşmakta.
Şimdi sizler için soğan dolması, zeytinyağlı soğan dolması hazırlayacağız. İlk önce orta boy bir soğanımızı soyacağız. Bu arada ocağımızda sıcak bir suyumuz var. İçinde bir tutam tuz var. İlk önce soğanımızı haşlayacağız.
Soğanın ağırlıklı olarak dış iki katmanını kullanmak genellikle soğan dolmasında tavsiye edilir. Aynı zamanda bu bir kural değildir elbette. Soğanın cinsine göre de değişebilen bir şey.
Şimdi soğanımızı hocamın dediği gibi iki katmana çok yaklaştırmadan ortasından bir çizik atıyoruz. Ve daha sonra soğanımızı tencereye atıp soğanları attık. Soğanlarımız haşlanıyor. Yaklaşık 15-20 dakika haşlanacak. Soğanın boyutuna göre de değişir. Bizim soğanımız yaklaşık 10-15 dakika içinde hazır olacak. Bu sırada ben iç harcımızı hazırlamaya başlıyorum.
Şu an güzelce yoğurdu dolmayı, dolma içimizi.
Şimdi soğanımızı yaklaşık 15 dakikadır kaynıyor. Soğanımızı hemen soğuk suyun içine alıyoruz.
Soğanı şoklayıp ardından dış çeperini alacağız.
Bir de kısa bir bilgi vermek istiyorum. Burada pirincimizi biz önceden yaklaşık bir 5 dakika civarında sıcak suda beklettik. Pişmesine biraz daha yardımcı olacağını düşünüyoruz. Şimdi soğanımızı şu şekilde zaten kendiliğinden çıkıyor gördüğünüz gibi. Çıkartıp diğer soğanlarımızın yanına koyuyoruz. Şimdi devam et istersen hocam.
Bahsettiğimiz gibi dışındaki iki katını kullanmak daha faydalı olacaktır.
Ve onun içinden çıkardığımız cücük kısımlarını da ince ince doğrayıp altına koyacağım. Ve şöyle yarım kaşıktan biraz az bir şekilde sarmaya bu şekilde başlıyoruz. Sarıp alt kısmı tencerenin tabanına, uç kısımları ise yanına gelecek şekilde bu şekilde
Yerleştiriyoruz. Dolmalarımızı pişirmek için indüksiyon tabanlı çelik tencere kullanmaktayız. Şefimizin doğradığı yeşilliklerden artan sapları ve soğanımızın içinden artan kalıntıları doğrayıp tenceremizin dibine yerleştirdik altlık yapmak için. Ardından sardığımız dolmaları içerisine düzgün bir şekilde yerleştireceğiz.
alt kısımları, yani birleşme kısımları aşağı gelecek şekilde. Şimdi yapmış olduğumuz sosumuzu gezdiriyoruz.
Sirke, bal, limon öyle mi şefim?
Evet. Soğanda kullandığımız, haşlarken kullandığımız suyu ise ocağımızdan hiç indirmedik. Bu şekilde soğanımıza ilave edeceğiz. Yaklaşık bir bardak su. Fokurdamaya başladıktan sonra bir 5 dakika sonra altını kısıp devam edeceğiz pişirmeye. Soğan dolmamız yaklaşık 40-45 dakika kadar bir zamana ihtiyacı var. 40-45 dakika sonra hazır olacak. İlk 5 dakikadan sonra suyuna bakıp isterseniz ilave edebilirsiniz. Bu şekilde yaklaşık 45 dakika sonra soğan dolmamız hazır olacak. Tabak prezentasyonu ve dolmamızın lezzetini arttırmak için bir sos tercihimiz var. Sosumuzun içerisine nar ekşisi koyuyoruz. Şöyle derin bir tavada, sıcak bir tava içine ilave ediyoruz.
Bir kaşık alıyorum şefim.
Biraz tarçın ilave edeceğiz. Limon suyumuzu ilave ediyoruz. Biraz tarçın.
Daha sonra yoğurdu için zencefil şekerlemesi kullanacağız. Çok ince bir şekilde yaklaşık yani jülyen boyutunda kesiyoruz. Ve yoğurdumuzu, süzme yoğurdumuzu kasemizin içine ilave. Zencefil şekerlemeli yoğurdumuz hazır.
Soğan dolmamız pişti. Yaklaşık 45 dakika sürdü. Görüldüğü üzere kullandığımız sosumuz dibinde özleşmiş. Şimdi dikkatli bir biçimde kaldırıp bir küvete alacağız. Biraz soğuması tavsiye edilen kullanım şekli. Sıcakken dağılabiliyor. Soğan dolmamız pişti. Crispy'lerimiz hazır. Yanında kullanacağımız yoğurt karışımımız hazır. Nar ekşilerimiz, sosumuz hazır. Tekrar biraz daha ısıttık. Bu sosu kıvamlı sıcak kullanmalıyız ki bu akışkan kıvamı elde edebilelim. Süslemek için kullanacağımız nanemiz yine burada. Siyah bir tabak tercih edeceğiz. Yoğurdumuzu formaya basıp kaldıracağız. Arkasından soğanlarımızı da kullanarak sunumumuzu tamamlayacağız. Türk Mutfağında Dolmalar bölümünde bu tarifte sizlerle beraber olduk.
Yemeğimiz servise hazırdır. Afiyet olsun.